Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım.
Dinlemeyi, öğrenmeyi ve yarışmayı sevenlerin programına hoş geldiniz arkadaşlar. Diyanet T V ekranlarında Dinle Konuyu Bil Soruyu yarışma programıyla bugün de sizlerle birlikteyiz. Ve stüdyomuzda yarışmacı arkadaşlarımız var. Önce onları tanıyalım, sonra yarışmaya başlayalım. Selinay Dürdane Şahin, sekiz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce doktor olmak istiyor. Ertuğrul Seven, sekiz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce doktor olmak istiyor. Elif Yıldız, dokuz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce öğretmen olmak istiyor. Beril Güleç, dokuz yaşında, üçüncü sınıfa gidiyor. Büyüyünce dublaj sanatçısı olmak istiyor. Değerli izleyiciler, sevgili arkadaşlar, Mavi Masa'da bugün Elif ve Beril'le yarışacağız. Elif'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Allah iyilikler versin. Elif'ciğim heyecan var mı?
Evet.
Biraz heyecanlısın. Seviyor musun yarışmaları?
Evet, çok seviyorum.
Bizim yarışmamızı da biliyor musun?
Evet, çok izledim.
İzledin, biliyorsun. Günün konusundan ilk üç soruyu soruyorum. Sonra diğer üç soru genel kültür, bilmeceler şeklinde oluyor. Bu nedenle ne yapman gerekiyor? İlk üç soruyu güzel cevaplayabilmek için günün konusunu dikkatlice dinlemek gerekiyor.
Yani
Değil mi Elif'ciğim?
hı hı.
Hadi bakalım, başarılar diliyorum sana. Beril'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasıl?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Sen de yarışmaları seviyorsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Heyecanlı oluyor mu?
Evet, yani ben izliyordum. Ablam da buraya çıkmıştı.
Öyle mi? Sonra ben de bu yarışmaya katılmak istiyorum dedin ve müracaat ettin. Bugün de bizimlesin. Sana da başarılar diliyorum Beril'cim. Karşı masaya da senden bir başarılar temennisi alalım mı?
Başarılar dilerim.
Teşekkür ediyoruz ve sarı masaya geçiyorum. Sarı masada bugün Selinay ve Ertuğrul'la yarışıyoruz. Selinay, Ertuğrul. Hoş geldiniz Ertuğrul'cum.
Hoş bulduk.
Nasılsın Ertuğrul?
İyiyiz.
Allah iyilikler versin. Peki sen de yarışmaları seviyor musun?
Daha önce hiç katıldın mı yarışmalara?
Katılmadım.
İlk mi olacak bu? İlk kez bizimle yarışacaksın. Ben de sana başarılar diliyorum. Güzel bir yarışma olacağına eminim. Ve takım arkadaşın Selinay'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim elhamdülillah. Sizleri gördüm, daha iyi oldum. Tabii heyecanla günün konusunun gelmesini bekliyoruz değil mi?
Evet.
Acaba bugünün konusu ne? Hep birlikte hangi şehre gideceğiz ve nereleri görüp nereleri tanıyacağız? Ekran başındaki arkadaşlarımız, sizler de merak ediyorsanız bugünün konusuna bağlanmadan önce Tokat'a gideceğimizi söylemek istiyorum. Yağıbasan Medresesi'ni ziyaret edeceğiz bugün. Eğer sizler de hazırsanız hadi hep birlikte buyurun Yağıbasan Medresesi'ne gidelim, bakalım nasıl bir yermiş.
Yağıbasan Medresesi, Tokat. Tokat'ta bulunan Yağıbasan Medresesi, halk arasında Çukur Medrese olarak da bilinmektedir. Danişmentliler Beyliği döneminde Danişment Ahmet Gazi'nin torunu Nizamettin Yağıbasan tarafından yaptırılmıştır. bin yüz elli bir bin yüz elli iki yıllarında yaptırılan medrese, kapalı avlulu Anadolu medreselerinin ilk örneklerinden biri olması nedeniyle oldukça önemlidir. Medresenin avluyu örten on dört metre çapındaki kubbenin ortası açıktır. Yanlardaysa küçüklü büyüklü odalar mevcuttur. Çeşitli dönemlerde restorasyonlar geçiren medrese, farklı mimari özellikleriyle dikkat çekmektedir.
Evet sevgili arkadaşlar, Tokat'a gittik. Yağıbasan Medresesi'ni ziyaret ettik. Tokat'a, Tokat'tan bizi izleyen arkadaşlarımıza özellikle sevgi ve selam ediyoruz şu anda. Arkadaşlarımıza sormak istiyorum. Yağıbasan Medresesi'ni gördünüz mü hiç daha önce? Gören oldu mu?
Hmm, evet. Yok.
Tokat'a giden oldu mu? Beril, Tokat'a gittin ve bu medreseyi gördün mü daha önce?
Evet.
Öyle mi? Peki Tokatlı mısın? Hangi şehirdensin?
Ee, ben Sinopluyum.
Sinoplusun. Tokat'a niçin gittin? Gezmeye mi?
Evet.
Gezmek için gittin. Bu medreseyi ziyaret edebildin mi? Açık mıydı? Hatırlıyor musun?
Yok, hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun ama gittiğini biliyorsun. Eski bir yapıydı değil mi?
Evet.
Böyle taşları dikkatini çekti mi?
Çok çekti.
Çok çek. En çok ne dikkatini çekti?
Yani e, medresenin böyle küçük duvarları çok dikkatimi çekti.
Duvarları. Duvarlarında böyle küçük pencereler, odalar var değil mi?
Evet.
Bir de medresenin içine girince e, avlusu, en üst kısmı kubbesi göğe açılıyor. Açık avlu sistemi varmış. O da çok güzeldi değil mi?
Evet.
Yani e, Elifçim, medreseler okullar gibi biliyorsun.
Evet, biliyorum.
Okullardaki odalar e, nedir, ne, ne işe yarar, ne yapılır okullardaki odalar?
Yani ders yapmak için kullanılır.
Evet, evet. Bu Yağıbasan Medresesi'nde de öyle ders yapılan odalar var mıymış?
Yani varmış.
Varmış, değil mi? Büyüklü küçüklü odalar varmış Yağıbasan Medresesi'nde de ve orada da dersler yapılıyormuş. Çünkü medrese bir eğitim kurumuydu önceden. Evet Sarı Masa, siz de Tokat'ı gördünüz. Medreseyi beraber ziyaret ettik. Aklınızda ne kaldı? Nasıl bir yermiş? Ertuğrul'cum ne dikkatini çekti?
Benim dikkatimi çeken e, medresenin taşlarıydı, duvarları.
Taşları, duvarları.
Eski taşlardan, yani taşlar eskiden yapılmış gibiydi.
Evet, eskiden yapılmış. Sonraki zamanlarda, yeni zamanlarda da bir restorasyondan geçmiş. Yani bir yenileme işlemi yapılmış dediler aslında, değil mi videoda da? Ama sen onların o eskiliğini gördün. Sevgili izleyiciler, sizler de izlediniz. Bakın görüyorsunuz, e, tarihimize dair izler taşıyan taşlar hepimizin nasıl da dikkatini çekiyor. Çünkü onlar nice hatıralar saklıyorlar içinde. Eskiye değer veriyor bizim çocuklarımız ve tarihi eserlerimizi korumaya özen gösteren bir nesille beraberiz. Ben de bundan dolayı çok mutluyum aslında. Selinay'cığım, senin ne dikkatini çekti?
Çok dikkatimi.
Taşlar, o taşların etkileyiciliği gerçekten tartışılmaz. Peki Selinay'cığım, günün konusunu dinledik. Şimdi yarışmamıza başlamak için hazır mıyız?
Evet.
Evet.
Evet, yarışmamıza başlamak için hazırız. Biz Yağıbasan Medresesi'ne gittik. Halk arasında ona Çukur Medrese de diyorlarmış dedik. Kapalı avlulu Anadolu medreselerinin ilk örneklerinden biriymiş. Medresenin avlusunu örten kubbesinin üst kısmı açıkmış ama kapalı avlu sisteminin bir örneğiymiş Tokat'taki bu medrese. Büyüklü küçüklü birçok odaları, sınıf derslik olarak kullanılan odaları varmış dedik ve şimdi günün konusuna bağlı olan üç sorumuzu sormak için hazırsanız, dinlemek için hazırsanız ben birinci sorumuzu soruyorum. Yağıbasan Medresesi hangi ilimizde bulunmaktadır? Evet arkadaşlar, hızlıca yazıyoruz. Yazı biter bitmez bir arkadaşımız zili çalması gerekiyor. Mavi masa zili çaldı, hemen arkasından sarı masa da çaldı. Hadi çevirelim kartları, bir bakalım. Bakalım nedir cevabınız?
Tokat.
Tokat diyorsunuz Elif'ciğim. Ertuğrul ne diyorsunuz?
Tokat.
Tokat diyorsunuz. Aradığımız cevap Tokat'tı. Mavi masa zili hızlı çaldığı için ilk soruda on puan mavi masanın oldu. Her iki masayı da alkışlayalım. Teşekkür ediyorum arkadaşlarımıza. Tokat'a gittik, Yağıbasan Medresesi'ni ziyaret ettik. İkinci sorumuzla yarışmamıza devam ediyoruz. Medresenin yanlarında küçüklü büyüklü neler mevcuttur?
Küçüklü büyüklü neler mevcuttur? Büyük küçük böyle bir şeyler var dedik. Derslik ve sınıf olarak da kullanılıyor dedik. Evet, sarı masa düşünürken mavi masa zili çaldı. Nedir cevabınız?
Odalar.
Odalar vardır. Evet, küçüklü büyüklü odalar vardır cevabı. Mavi masaya bir on puan daha kazandırdı. Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Evet, üçüncü sorumuza geçiyoruz hemen hiç zaman kaybetmeden günün konusuna bağlı olan üçüncü sorumuz geliyor. Tokat'ta bulunan Yağıbasan Medresesi halk arasında nokta nokta olarak da bilinmektedir. Noktalı yere ne gelmelidir? Yağıbasan Medresesi'nin diğer adını soruyoruz. İlk cümlemiz buydu. Tanıtımını yaparken Yağıbasan Medresesi falan medrese olarak da biliniyormuş dedik. Mavi masa, siz de bitirdiyseniz zili çalın ve çevirin lütfen. Evet, mavi masa, cevabınızı alalım, söz hakkı sizde. Nedir?
Niksar'da bulunuyor.
Niksar aradığımız cevap değil.
Ya.
Çünkü medresenin diğer adını soruyoruz. Ertuğrul, nedir cevabınız?
Medresesi.
Çukur Medrese olarak da biliniyordu. Evet, burada üçüncü soruda puan sarı masaya. Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Ertuğrul, ne demiştik? Tokat'ta bulunan Yağıbasan Medresesi'ne halk arasında Çukur Medrese'de deniliyormuş. Bunu hatırladın ve doğru cevabı verdin. Dikkatlice dinlediğimizde zaten sorduğumuz bütün soruların cevabı burada gizliydi. Şimdi biz günün konusuna bağlı olan üç sorumuzu böylece tamamlamış, geride bırakmış olduk. Tokat bizim ülkemizin güzel şehirlerinden bir tanesiydi ve tarihi eserleriyle, tarihi dokusuyla gezilmeye gerçekten değer illerden bir tanesi. Arkadaşlarımız, Tokat'a giden arkadaşlarımız var ama bunun dışında acaba ülkemizin hangi güzel şehirlerini görmüşler merak ediyorum. Selinay'cığım, hiç gezdiniz mi, böyle farklı şehirlere gittiniz mi?
Ankara,
Ankara'da yaşıyoruz ve Ankara'yı biliyorum diyorsun.
İstanbul, İstanbul,
Neresi? İstanbul'a gittin. İstanbul'da ziyaret ettiğin tarihi bir mekan var mı?
Kız Kulesi.
Kız Kulesi'ne gittin.
Ee, bir de e, çok yüksek bir kule vardı. Ee, onun adını hatırlamıyorum.
Bir kuleye daha gittin. Köprülerden de geçtin mi?
Evet.
Evet, İstanbul'da da zaten gez gez bitmeyecek tarihi mekanlarımız var. Ertuğrul'cum, sen hangi şehre gittin? Nereyi hatırlıyorsun?
Hmm, Ben de Ee, İstanbul'a gittim yaz tatilinde.
Hı hı.
İstanbul'da bir tane camiye gittik. Büyük bir camiydi. Orayı gezdik.
İsmini hatırlıyor musun? Ayasofya, Sultanahmet bu büyük camilerden biri mi? Eyüp Sultan.
Hayır ama eski bir camiye benziyordu.
Çok eski bir camiydi. Zaten İstanbul'da adım başı bir tarihi cami, bir Osmanlı eseri görmek mümkün. Gerçekten İstanbul'da tarihi dokusuyla gezilmeyi hak eden, mutlaka gezilmesi gereken şehirlerimizden bir tanesi. Beril'cim, insan gezerken illaki bir şeyler öğreniyor. Hani çok gezen mi bilir, çok okuyan mı derler. Sence hangisi?
Bence çok gezen.
Çok gezen bilir. Gezerken insan nasıl öğreniyor?
Hmm.
Mesela Tokat'la ilgili biz şu anda böyle yazılı bir bilgi verdik, değil mi?
Evet.
Ama görüntüsünü gösterdiğimizde insan daha mı iyi öğreniyor?
Evet.
Sen gezerken sadece işte o şehrin hangi bölgede olduğunu, işte İç Anadolu'nun bir şehri diyelim. Sadece bunu öğrenmiyorsun. O şehirle ilgili başka neler öğreniyorsun? Mesela insanlarını görüyor musun?
Evet.
Başka? Yemeklerini görüyorsun.
Evet.
Tarihi eserlerini.
Evet ve bir de e, görsel kıyafetlerini görüyorum.
Ha, kendi yöresel kıyafetlerini görüyorsun. İnsanlar ne giyiyorlar? En çok işte çarşıda ne satılıyor? Hangi işlerle meşguller? Oradaki hava şartları nasıl? Ee, örneğin işte Akdeniz'e doğru gittiğinizde oranın sıcak olduğunu, Karadeniz'e gittiğinizde nemli ve yağmurlu olduğunu görüyorsunuz. İç Anadolu'da biraz daha kışların böyle soğuk, sert geçtiğini, yazların kurak olduğunu görüyorsunuz, değil mi? İnsan aslında hayat bilgisi dediğimiz dersi gezerken canlı canlı yaşıyor. Doğru mu Beril?
Doğru.
Elif'ciğim, sen de gezmeyi sever misin?
Evet, çok seviyorum.
Var mı sevdiğin, gezip de bu şehir harikaydı, herkes görsün dediğin bir şehir?
Yani em, Zonguldak vardı. Orada zaten bir arkadaşımın ev- evi vardı. Oraya gittik, bir sürü yer gezdik. Oradan İstanbul'a gittik.
Evet, Zonguldak'a gittin.
İstanbul'da Galata Kulesi'ni gezdik.
Galata Kulesi'ni gezdiniz.
Ondan sonra bir sürü camiyi gezdik.
Evet.
Em, İşte onları çok seviyorum. Yani onlara gitmeyi.
Her fırsatta gezmek ister misin?
Evet, her
Farklı şehirleri görmeyi arkadaşlarımıza da tavsiye eder misin?
ederim.
Mutlaka herkes bol bol gezsin, öğrensin, hem vatanını, ülkesini tanısın, daha çok sevsin, hem de yeni bilgiler edinsin isteriz tabii ki. Ve günün konusuna bağlı üç sorumuzu geride bıraktık dedik. Bakalım puan durumumuza şu anda nasıl? Mavi masa ve sarı masayla yarıştık. Mavi masa şu anda yirmi puanla önde gidiyor. Geride üç tane daha sorumuz var. Bakalım diğer sorularda kim öne geçecek? Dördüncü sorumuz geliyor sevgili arkadaşlar. Camilerde cemaatle namaz kıldırmak ve dini anlatmakla vazifeli olan din görevlisine ne denir?
Yazıyoruz ve zili çalıyoruz. Mavi masa yazdı. Duydum zilin sesini. Çevirelim kartımızı. Nedir?
İmam.
İman dediniz. İmam. Aradığımız cevap iman değil ama yaklaştınız. Ne?
İmam.
İmam.
İmam. İmam diyorsun. Tamam. İmamsa cevabınız yanlış, eksik yazmışsınız. O halde aradığımız cevap imamdı. Elif'in telaffuzuyla duyduk bunu. Aradığımız cevabı mavi masadan aldık. Sarı masa, siz de bu arada yazdınız. Nedir Selinay'cığım?
İmam.
İmam diyorsun. Camilerde görevli, dini anlatmakla vazifeli kişilere imam denir. Evet, arkadaşlarımızı alkışlıyoruz. Dördüncü soruda puan mavi masaya geçti. Sarı masada doğru cevabı verdi. Ertuğrul, hiç imam gördün mü?
Hmm, hiç imam görmedim.
Camilere gittiğinde e, gittin mi hiç? Eğer gittiysen birinin arkasında namaz kılıyoruz.
Ha gittim gittim.
Gittin mi? Hangi namaza gittin? Ramazan'da mı gittin? Günlük namazlara mı gittin?
Hmm, Ramazan.
Ramazan'da. Ramazan akşamları bütün Müslümanlar iftar yemeğinden sonra camilere akın akın gidiyor ve bir namaz kılıyorlar. Bu namaza ne diyorduk?
Hmm,
Ne diyorduk Ramazan'da kılınan, akşam namazından sonra camilerde kılınan namaza?
yatsı hocam.
Yatsı vaktinde kılınan teravih miydi?
Yatsı.
Ha, teravih namazı.
Teravih. Teravih namazı kılmaya gittin herhalde Ramazan'da gittiğine göre. Uzun bir namaz mıydı?
Hmm, uzundu.
Uzundu. Namazda böyle selam verince aralarda imam ve cemaat hep beraber Allahümme salli ala seyyidina Muhammed gibi ilahiler, zikirler söylüyorlar.
Evet.
Belki onlara da tanık oldun. Peygamber Efendimiz'den e, bahsettiğimizde bir söz söyleriz. Ertuğrul'cum. Ne deriz ona selam göndermek niyetiyle?
Hmm.
Servat çekerim.
Evet, salavat çekeriz. Selinay nasıl? Salavat. Hatırlıyor muyuz? Allahümme.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Evet, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deriz. Peygamber Efendimizin ismini andığımızda Selinay diyor ki salavat çekeriz. Yani Ertuğrul da diyor ki Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deriz. Bir de bunu böyle makamlı, ilahi gibi okuruz camilerde, cemaatle hep beraber olduğumuzda. Peki Elifciğim, İmamların arkasında namaz kılarız dedik. İmamlar camilerde görevlidirler dedik. Günde kaç vakit namaz var? İmamlar kaç vakit namazda görevli acaba?
Hmm. Hmm.
Beş.
Beş. Sayalım mı?
Em, sabah,
Sabah,
Öğle,
öğlen,
ikindi,
ikindi, akşam ve yatsı.
ikindi, akşam, yatsı.
yatsı. Günde beş vakit namaz var. Sabah, öğlen, ikindi, akşam ve sonra yatsı var. Beş vakit namazını kılar tüm Müslümanlar ve beş vakit namaz Allah-u Teala'nın bize farz kıldığı ibadetlerden bir tanesidir diyoruz. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Aralarında soydan gelen yakınlık bulunan kimselere ne denir? Evet, ne yazıyoruz bakalım? Çal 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 dedi ve sarı masa zili çaldı. Selinay, cevap nedir?
Akraba.
Akraba diyorsun. Siz ne diyorsunuz?
Akraba.
Siz de akraba diyorsunuz. Zili önce sarı masa çaldı. Beşinci soruda on puan sarı masanın arkadaşlar. Alkışladık arkadaşlarımıza. Hadi siz de alkışlayın. Tebrik ediyoruz. Akrabadan bahsetmişken, akraba dedik ki birinci, e, soydan gelen yakınlığı olan kimselerdir. Birinci derece akrabalarımız ve ikinci derece akrabalarımız vardır. Birinci derece deyince en yakın akrabaları düşünüyoruz. En yakın akrabalarımız kimler Beril?
Babaannem ve dedem.
Annemiz, babamız ve çocuklarımız birinci derece. Hemen onlardan sonra babaanne, dede, kardeşler, torunlar, anneanneler, bunlar da ikinci derece akrabalarımız. İnsanın ailesinden sonra en yakını akrabalarıdır. Hatta ailesinin olmadığı yerde akrabalarını kendi birinci dereceden ailesi gibi sever, öyle görür ve değer verir insanlar. Bizim toplumumuzda da akrabalık bağlarına çok önem verilir. Bunun temelinde ne var biliyor musunuz? Sevgili Peygamberimizin akrabalarla ilgili söylediği birçok güzel söz var. Mesela akrabalarımızla ilişkilerimizde neye dikkat etmeliyiz desem Elif'ciğim?
Hmm, yani hmm,
Arayıp sormalı mıyız yoksa ne yapıyorsa yapsın mı diyelim?
bence arayıp sormalıyız.
Arayıp sormalıyız.
Ne yaptığını, e, yani hasta mı değil mi, ne yaptığını sormalıyız.
Evet, arayıp sormalıyız, hatırını sormalıyız, ne yapıyor, ne ediyor biraz bilgi sahibi olmalıyız. Bize bir ihtiyacı varsa ne yapmalıyız Beril'cim?
Ee, yardımseverlik yapmalıyız.
Yardımsever olmalıyız, yardım etmeliyiz. Başka ne yapmalıyız Selinay'cığım? Akrabalarımızla ilişkimiz nasıl olmalı?
Güzel olmalı.
Arayalım, soralım, yardıma ihtiyacı varsa yardım edelim. Maddi manevi her konuda destek olalım. Mesela o gün yalnız kalmıştır ve yalnız olmak istemediği bir günde bir akrabasını arayıp bugün gel beraber çay içelim dediğinde manevi olarak destek olmalı, yanında olmalıyız.
Maddi durumu kötüyse, çocuklarını okutacak imkanı yoksa, çocukların ihtiyaçlarını karşılayamıyorsa o zaman da maddi olarak destek olmalıyız. Sevgili Peygamberimiz akrabalarla aramızdaki ilişkiye sıla-i rahim demiş ve bu akrabalık ilişkisini, yani sıla-i rahimi devam ettirmeli, terk etmemeliyiz Peygamberimizin tavsiyesine göre. Hatta demiş ki akraba ziyareti ömrü uzatır. Sevgili Peygamberimiz ömrümüzün uzayacağını, rızkımızın, kazancımızın artacağını söylemiş. O zaman mutlaka akrabalarımızla bağlarımıza dikkat edelim ve devam edelim mi Ertuğrul'cum?
Evet.
Dedelerimizi, anneannelerimizi sadece bayramlarda mı arayalım?
Hayır.
Her zaman arayalım ve mutlaka onların hatırlarını soralım.
Her zaman.
Bizden bir istekleri varsa yerine getirelim. Güzel dinimizin tavsiyelerinden bir tanesi de buydu ve altıncı sorumuza geçerek yarışmamıza devam ediyoruz. Çarşıdan aldım bir tane, eve getirdim bin tane. Acaba nedir? Sarı masa zili çaldı, mavi masa da arkasından. Hadi çevirelim kartları.
Nar.
Nedir?
Nar.
Nar. Nedir?
Nar.
Nar.
Aradığımız cevap nardı. Sarı masaya on puan kazandırdı nar cevabı. Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Değerli arkadaşlar, Dinle Konuyu, Bil Soruyu yarışma programında bugün Tokat'a Yağıbasan Medresesi'ne gittik ve günün konusu Yağıbasan Medresesi hakkındaydı. Sorularımızı oradan sorduk. altı soruluk yarışmamızın sonuna geldik ve günün finalistini merak ediyoruz. Bakalım mavi masa ve sarı masa var mı bir fikriniz?
Var.
Hmm, hmm.
Ne?
Hem heyecanlı ve biz kazanmak.
Siz diyorsun, ben berabere görüyorum sonuçlarımızı. Berabere oldunuz. Her iki masamız da otuz puan alarak yarışmamızı berabere tamamladılar. Alkışlıyoruz, tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı ve onlar için hazırlamış olduğum hediyelerimi vermek istiyorum. Elif'ciğim, Beril'cim,
Teşekkürler.
Ertuğrul'cum ve Selenay buyursunlar. Değerli izleyiciler, sevgili arkadaşlar, Dinle Konuyu, Bil Soruyu yarışma programımızın bugün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde yeni bir mekan, yeni bir şehirde sizlerle buluşmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyor ve sevgili öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü canı gönülden tebrik ediyor. Onlara gönül dolusu selamlarımızı iletiyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. Anlatılsın konular, gelsin bütün sorular. İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar.
İyice dinleyelim, gelsin doğru cevaplar. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Birlikte yarışalım, bilgiyi paylaşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım. Dikkatlice dinleyip başarıya koşalım.